Değerli izleyicilerimiz, Sektörüm Dergisi olarak Temmuz sayımızda sizlere Türkiye elektrik sanayisinin parlayan yıldızlarından anahtarlama ve şalterin lideri Opaş Elektrik'in başarı hikayesini sunmaktan gurur duyuyoruz. Bu videomuzda markanın 3. nesil yöneticilerinden ve yönetim kurulu üyesi Sayın Atakan Obuz ile bir araya geldik. Kendisi, Opaş Elektrik'in geniş ürün yelpazesini, Türkiye pazarındaki tartışmasız liderliğini, Ar-Ge'ye yapılan dev yatırımları ve inovasyon odaklı vizyonunu bizlerle paylaşıyor. Hazırsanız, geleceğin enerjisine yön veren bu lider markanın şalterdeki yeteneğini, hedeflerini ve marka vizyonunu Sayın Obuz'dan dinleyelim.
Merhabalar, ben Atakan Obuz. Opaş Elektrik'in 3. nesil yöneticilerindenim. 12 yıldır Ar-Ge'den satışa kadar birçok departmanda birebir görev aldım. Son 3 yıldır ise firmamızda yönetim kurulu üyesi olarak görev yapmaktayım. Opaş 1982'de İstanbul'da kuruldu. Kurulduğu günden itibaren paket şalter üretimi yapıyor. Tabii ki de zamanında günlük 100-200 üretimden şu an yıllık 1 milyon adete kadar üretim yapıyoruz. Ürün çeşitliliği olarak biz elektriğin anahtarlama tarafını paket şalter üretimi yapıyoruz ve paket şalter yine bizim ana ürünümüz ve bunun yanına DC anahtarlama, yani direkt takım anahtarlama ürünleri ve panolarda kullanılan asıl yük ayırıcı kesici şalterleri ilave ettik. Tabii ki de bu paket şalter kısmı çok geniş bir ürün gamını kapsıyor. Çünkü içerisinde hem kesme hem de elektriğe yön veren ürünler var. Ve biz bu ürünlerin de piyasada istenilen ve müşterimizin ihtiyaçlarına yönelik hemen hemen kendi bildiğim kadarıyla söyleyeyim, 20 yıllık tecrübemde bu firmadaki %95 çeşidini üretiyoruz dünyadaki. Opaş Elektrik'in ürünlerindeki teknolojik başarısının altında bizim Ar-Ge ekibimizin tabii ki de yetkinliği ve mühendisliği yakından takip etmemiz yatıyordur. Tabii biz bunları güçlü ekip arkadaşlarımıza doğru şekilde inisiyatifler vererek onların önünü açarak bu şekilde sağlıyoruz. Ve sonunda da sıfıra yakın hata payına ulaşmış bulunuyoruz. Ar-Ge ekibimiz de bu araştırmaları her zaman dünyadaki ürünleri, dünyadaki trendleri takip ederek ürün geliştirmelerini yapıyorlar. Biz yurt dışı fuarlarında bulunuyoruz, yurt dışı fuarlarında görüyoruz, araştırıyoruz, kendimiz öğreniyoruz ve ayrıca çeşitli seminerlerde öğreniyoruz. Ve bu şekilde kendimizi besleyip bunu ürün geliştirmemizde de kendi ürünlerimizi beslemek için kullanıyoruz.
Aynı zamanda kendimizi geliştirirken tabii ki de bizim bu kazandığımız çevreye de tekrardan geri vermemizi kendimize bir sorumluluk olarak görüyoruz. Bu yüzden bizim firmamızda nasıl ki yani doğal olduğu gibi yani biz de %50 kadın istihdam oranını korumaya çalışıyoruz. Kadınlarımıza desteğimiz kendi ülkemizde olması gerektiği gibi yüksek önem veriyoruz. Biraz bu konuda pozitif ayrımcılık yaptığımız doğrudur. Aynı şekilde bunu çevre için ve kendi imkanlarımızla, kendi ülkemizde yapılan ürünlerimiz için de tekrar kazandırmaya yönelik biz de destek sağlıyoruz açıkçası Türk sermayeli ürünler için. Tabii biz paket şalterlerde her ne kadar müşterilerimizle derinleşmiş bağ kursak bile, onların ürünlerinde kendi çözümlerimizi uygulamış olsak bile bu ürün bize sadece şey olarak yani yerimizde durmamız bize yetmiyor. Biz bunun için Türkiye'de bir ilk olarak yatay kesici şalterlerimizi ürettik. Burada tabii ki de elektrik üretim yani elektrik dağıtım panolarında kullanılan ve raylara uygulaması yapılan şalterleri biz ilk defa Opaş olarak yerli sermaye ile ve yerli olarak Türkiye'de biz üretmiş bulunduk. Burada da tabii ki de bunun haklı gururunu yaşıyoruz kendimizce ve sonucunda da şöyle bir şey oldu. Bunlar, hatta bununla ilgili de bir hikayemiz var. Kendimiz sanırım buna bir isim koymuş durumdayız. Çünkü bunun İngilizce'de kullanımı disconnector shelter olarak geçiyor. Disconnector switch. Ve bu ayırıcı şalter demek. Yalnız bu bizim Türkçe'de tam olarak karşılığını sağlamıyor. Çünkü biz de birçok şeye ayırıcı olarak düşünüyoruz. Biz de bunu kendi aramızda başlayıp da müşterilerimize yayılacak bir şekilde yatay şalter demeye başladık ve ismi yatay şalter olmaya başladı. O yüzden artık bunun bir ismini de biz de müşterilerimizle beraber kendimizce bulmuş olduk. Yatay kesici şalterlerimiz. Tabii Opaş olarak bugün kendi pazarımızda liderliği sağlamış bulunuyoruz. Bunun özgüveniyle beraber Avrupa'da da hızlı adımlar atmaya başladık. Birçok aslında bildiğiniz makinenin arkasında yani Avrupa ürünlerinin arkasında Opaş'ı görebilirsiniz. Ki ben bunu şahsen yurt dışındaki Avrupa'daki fuarlara gittiğimde kendim görüyorum. Çünkü ürünlerimiz bizim de nasıl dağıldığı bazen gerçekten bizim bile şeyimizden çıkıyor, kontrolümüzden çıkabiliyor bilgisi.
Yurt içinde tabii ki de bizi destekleyen, yani bizimle beraber olan iş ortaklarımızın sağladığı destekle yurt dışında da sürdürüyoruz. Emin adımlarla burada ilerliyoruz, bu yolda ilerliyoruz. Ve bunun özgüvenini onların arkasında olması bize bir özgüven veriyor. Bununla beraber iyi, güzel adımlarla, emin adımlarla ilerlemekteyiz. Bildiğimiz üzere dünyamızda da yeni teknolojiler hayatımıza girmeye başlıyor ve bu enerji sektöründe de şu an yükselişte olan yenilenebilir enerjiler. Biz de bunun anahtarlaması ve yine yönlendirilmesi için gereken yeni ekipmanlar ve yeni ürünler tarafındayız. Yani biz de artık dünyanın trendlerini takip ediyoruz ve bunun için müşterilerimizle beraber yine ortak çalışıp onların sorunlarına özel çözümler üreteceğiz. Orta ve uzun vadede de bizim stratejimizi bu oluşturuyor. Biz de ülkemizde gibi artık dünyada takip edilen yeni teknolojiler ortaya çıkarmaya hedefliyoruz. Bugüne kadar bu geldiğimiz yolu özgüvenle yürümemizi sağlayan paydaşlarımıza, yani özellikle müşterilerimize de tabii ki de çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da aynı şekilde ilerleme yolunda devam edeceğiz. Bizi lütfen takip edin çünkü Opaş gelenekten geleceğe kaliteyi açan şalterdir. <laughs>